Şimdi ben varken koyamıyorsun, ben istem.
Şuraya koyuyorum, şuraya.
Niye?
Çok güneş baksana mahvoldu.
Öyle şey olacak, parça parça.
Öğleden sonra atıyorum. He.
Ha, güneş oraya vuruyor.
Evet.
Vursun artık, değiştiririz bunun şeylerini ya.
Aa, çok güzel, ben bunu çok seviyorum.
Nasıl?
Rengini.
E yine bir turuncu alırız. Mavi alırız bu sefer.
Ay mavi hiç sevmem.
Ha, böyle hafif koyu saks, gece mavisi.
Yok yok. Bu renk iyi benim. Çok seviyorum.
Şimdi şuraya güneş vuruyor diye böyle parça.
O kadar. He.
Ay ay gözüm bu evde yorulduğu kadar hiçbir yerde yorulmuyor benim.
Yürü. Sen kendi yatağını düzeltsene.
Denize girdim, rehabilite çık. Yatağım düzgün ya, nesini düzelteyim şimdi.
Aa, aa, aa. Berbat.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Onun üstündekilerini de kaldıralım işte.
İşte şeyi
Çarşafı sereyim oraya.
üstüne yatak örtüsü koymayacağız mı?
Hiç koymayalım.
Olur mu öyle oğlum? Aa, rezillik artık çarşafta yatacak.
E, çarşafta yatılır.
Ya ama üstüne gündüz yatak örtüsü konur.
Üf, koymuyorlar. Kenarında böyle süs olarak bırakıyorlar tam. Hani böyle kenarında bırakıyorlar ya. Şurasında. Bak. Şu.
Anladım senin dediğini.
Öyle yapalım mı?
Öyle yapalım. İyi.
Ha, tamam.
Ay.